Kıbrıs tatlımız için 3 tane yumurtayı kırdık kasemize.
Çöp kırdık.
Kasemize aldık kızım. Çırpmaya başlıyor.
Koptu.
Biraz zor oluyor Sinemis kızım.
Ben tutabilirim kamerayı.
He? Olsun kızım, kapatalım ve iyice karıştırmaya devam edelim. Sinemis,
Efendim?
sen Kıbrıs tatlısını seviyor musun kızım? Bugün Kıbrıs tatlısı yapacağız. 1,5 bardak toz şekeri koyduk tenceremize.
Hemen şu ne?
Ceviz.
Mesela ama
2 bardak da su koyacağız. 1,5 bardak şeker. 2 bardak su.
Ben ama bir tanesini küçük koydum.
Ama o ikisi denge olsun diye 2 bardak. Bir pakette vanilyamızı koyup.
Diğer tekini ben koyabilir miyim?
O vanilya değil kızım.
Hayır.
Ocağımıza alacağız. 15 dakika kaynatacağız.
Hayır, diğer o vanilya değil.
Kek tabii ki.
Ha.
Hazırladığımız Kıbrıs tatlısının kekini tepsimize aldık. Güzel. Yapma kızım, şimdi gözlüğün gözüktü, oldu mu?
Ha, güzel.
Hazırlamış olduğumuz keki tepsimize aldık. Güzelce her tarafına yaydık, düzelttik. 160 derece fırına vereceğiz. 15 dakika, 20 dakika pişecek. Pişmiş olan kekimize şerbeti her tarafına gelecek gibi gezdiriyoruz. Kıbrıs tatlımızın şerbetini de koyduk böylece.